AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu Sayın Milletvekilim, değerli ilçe başkanım, değerli AK Parti ilçe başkanım Hanım hakikaten bize sürpriz yaptı. Çok zaman esnaf ve sanatkarlarımızın içine geliyor. Böyle geliyor. Şu sicil affın çıkmasından dolayı bunu üç dört aydan beri söylenti. Şöyle ki müracaat eden bizlere, tabi bankalara müracaat edenlere bize intikal etmiyorlar, bize müracaat eden. yirmi dosya haftada geliyor. Bir bakarsın ki ya beş dosya, altı dosya. Neymiş? İşte Ünal Bey'in K B notundan dolayı bir düşüklük var. Kredi verilmez. Hem deprem hem Covid hastalığından dolayı esnafımızın mağduriyetini gidermek için yapılacak çalışmaların birincisini ben sicil affına döndürmüştüm. İnşallah bu sicil affı da çıktı. Burada emeği geçen değerli başta Sayın Cumhurbaşkanı ve milletvekillerimize ve bakanlarımıza teşekkür ediyoruz. yirmi dört Ocak'tan iki bin yirmi tarihindeki bin dokuz yüz altmış bir doksan yedi milyonluk bir kredinin bir yıl hükümetimiz tarafından aynı faizsiz olarak ertelenmiştir. Şu anda Haziran ayından itibaren taksitleri başlayacaklardır. Yine iki bin yirmi bir yılında bin dört yüz yetmiş bir kişiye on bir milyona yakın bir kredi vermişiz. Onlar da üç ay yine ertelenmiştir. Şu an Temmuz ayının birinden itibaren de onların borçları başlayacaklardır. Bütün ham maddelere yüzde otuz, yüzde kırka yakın gelmiş. Demirinde tut, mobilyacının suntasında tut da, kerestesinde tut da, işte vesaire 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 hepsinin mutfak malzemelerinde yüzde otuz, yüzde kırka yakın bir gelmiştir. Bunu hasreten rica ediyorum. Bu üretim yapan yerlere bir kontrolden geçmesini arzu ediyorum.
Özellikle bu üç bin lira, iki bin lira, bin lira desteklerde en büyük merkez karara götürüp İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu ile Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a götürüp bunların mutlaka verilmesi diyerek mücadele verenlerin başında geliyor. Ben bundan dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Çünkü kendinin çalışmalarını ben yakından takip ediyorum. Diğer milletvekilleri de takip ediyorum ama en büyük esnaf sanatkar camiasına büyük destek veriyor. Ama tabii ki esnaf sanatkar camiasını biz şunu söyledik. Yıllarca otuz sene kırk sene neyse yaptığımız esnaflıkta devletin bize yüklediği yükümlülükleri tamamen yerine getirmek için devletin malı deniz anlayışını anlamadığımız için esnaf ve sanatkar ayrı kültüne geldiği için biz her zaman devletin bize yüklediği sorumlulukları hep yerine getirdik. Biz dedik ki on beş aydır bir devlet de bize bir on beş ay baksın. Elektriği almazsın, suyu almazsın, vergiyi almazsın, stopajı almazsın. Ya devletin gerilikleri ne var? Yani bir yılda siz almayın. Bu da bizim gerçekte hakkımızdı. Ama alamadık. Şimdi ha, verildi. Sayın Cumhurbaşkanı huzurlarınızda ben çok teşekkür ediyorum. Yani Sayın Cumhurbaşkanımıza sorunları götürdüğünüz zaman sorunları çözmek için elinde geleni yaptığını çok iyi biliyorum. Ama şu var. Şimdi borçlar öteleme, ötelemeyle, borçları geri atmayla, çünkü gelirin yok, giderin fazla, gelirin yok. on beş aydır benim çok esnafım halen kapalı. Bunlar tabii senin de hoşuna gitmeyebilir, benim de hoşuma gitmeyebilir ama meslekleri bu, ekmek paraları bu. Bunlara da bir an önce açılmasını bekliyoruz ki artık bundan sonra Cumhurbaşkanımız e, yurt dışında döndükten sonra tamamen pazar ve cumartesi günler dahil olmak üzere tam kapanmayı açılacak ve bir daha da kapanmamak üzere beklentimiz bu. Bir ikinci beklentimiz Sayın Genel Başkan Yardımcısı burada bunu yukarı götüreceğini biliyorum. Bize en azından elli bin ve yüz bin T L'lik bir faizsiz bir kredi, bir yıl ödemesiz, geri kalan da faizsiz ödemeli ama bir yıl ödemesiz bir kredi imkanı doğmazsa bu esnaf sanatkar camiasının bu borçların altında kalkması mümkün değil. Esnaf yaptığı zaman zam diyorlar. Herkes bağırıyor. Esnaf zam yaptı. Zengin yaparsa ne diyorlar? Ya fiyat ayarlaması diyorlar. Ben yıllarca ekmeğe fiyat vermişim. Alvuz'un o günkü günlerine un çuvalı doksan bin lira, verdiğim rakamda bu kadar. Bugün iki yüz bin lira, yüz seksen bin liraya çıkmış. Ben bir hesapladım, yüzde iki yüz altmış beş zam gelmiş. Esnaf yaptığı zam, aslında otuz gram da fazla yaptığı zam yüzde on yedi. Ama milletin dilinde ya esnaf zam yapıyor, ya yapmayın Allah aşkına. Demin başkana sordum işte, on kaç lira dedim. yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen bin lira. Şimdi bunun altında ya sadece bu unla değil. S S K'sı var, Bağkur'u var, elektriği var, girdisi var, çıktısı var. Efendim olmayanı yok. Ama esnafın gerçekte girdisi fazla, geliri yok. Bütün siyasilerin ağzında esnaf var. Herkesin kafasında, ağzında esnaf ama gönlünde esnaf yok. Selam aleyküm, aleyküm selam. Nasılsın, iyi misin? Bizim esnaf da aylık gelen kültürde ne? Allah razı olsun, çok iyisin. Ha bak diye gördün mü ya? Ha, adama dedin mi derdin nedir, belan nedir, borcunu ödeyebilir misin? Çocuğunun kazancını, çocuğuna ekmek götürebilir misin? Bunu söyleyen hiç kimse yok. Yani hele iki bin lira verdim, üç bin lira verdim, al tamam bitti demeyle bu iş olmaz.
Bu işe ne olacak? Büyük bir destek vereceksin. Bir de şunu söyledim ya. Bu esnaf camiası inat et reisi seven bir camia. Hatta bugün olmuş, perişan olmuş ama reisten başkasını da gözü görmeyen bir esnaf sanatkar camiası var. Bunu göz ardı etmemek lazım. E nasıl olsa bunlar bize oy veriyor. E, e vur abalını sırtına, böyle bir şey de olmaz. Cumhurbaşkanı bir esnaf sanatkar var, esnafların derdi var. Cumhurbaşkanımızla yakinen görüşmüşüz, konuşmuşuz. Ben yine bakın geldiği zaman her zaman esnaf sanatkar camiasının
Yıllara mahzar esnafın sesine kulağını hiç kapatmamış esnaf dostu, çıraklıktan, kalfalıktan, ustalıktan anlayan usta bir cumhurbaşkanımız var. iki milyon esnafımızın her birinin tek tek gönlüne girmiş bir cumhurbaşkanımız var. Olağanüstü durumlar ve koşullar yaşandığında da esnafımız tüm seçimlerde, olağanüstü durumlarda on beş Temmuz başta olmak üzere milletimiz, ezanımız, bayrağımız, devletimizi sekteye uğratacak, zarara uğratacak her durumda, her saldırıda esnafımız da göğsünü siper etmiştir. Şimdi sadece iki bin yirmi bir yılında Malatya'ya yetmiş milyonluk okul yapılacak, destek olunacak ve şu anda bin iki yüz kırk dört tane depremde de yıkılan okullarımız da dahil olmak üzere anaokulu, ilkokul, ortaokul, lise yapılıyor. Milli Eğitim Bakanımıza ve emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sağlıkta bölgenin yıldızı olduk. Türkiye'nin yıldızı olduk. Sağlıkta turizmin başkenti olmak istiyoruz. Çok önemli yatırımları yaptık. Malatya Devlet Hastanesi'nden Allah nasip ederse bu senenin sonuna Ağustos sonu yetişecek olan Battalgazi Devlet Hastanesi'ne, Doğanşehir Devlet Hastanesi'ne, Yazıhan Devlet Hastanesi'ne, Arguvan Devlet Hastanesi'ne, Arapgir, Akçadağ on üç ilçemizin tamamına da devlet hastaneleriyle buluşturduk. yirmi yıldır siyasetinde en önemli işin nedir diye sorsalar, benim için siyasetimin nişanesidir. Malatya'daki kayısı üreticimizin, çiftçimizin alın terinin, aklının terinin değer kazanmasıdır. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin kayısıyı almasıdır. Muhteşem bir iştir. Ve on üç liraya, on dört liraya giden kayısı geçen sene en ucuzu yirmi bir liraya gitti. otuz beş liraya, kırk liraya kayısılar satıldı.
Ve bu seneki hedefimiz beş yüz milyon dolar ihracat. Şu anda da yirmi, yirmi bir, yirmi iki liraya kayısının gittiğini söylüyorlar. Toprak Mahsulleri Ofisimiz kapıda bekliyor. Çiftçimizin endişe ettiği anda, ürünüm değersiz dediği anda hemen Toprak Mahsulleri Ofisi ürünümüzü alacak. Ve size çok önemli bir müjdem var. Özellikle Sanayi Teknoloji Bakanımıza ve Gençlik Bakanımıza, Gençlik Spor Bakanımıza teşekkür ediyorum. Malatya'ya iki bin beş yüz üç bin kişilik istihdam sağlayacak Tekstil Kent projesini hayata geçiriyoruz. Bu muhteşem bir proje. Bu ilçe bazlı, ilçedeki gençlerimizin şehre gelip işsiz genç olarak dolaşmasına engel olacak bir proje. Ve bunun için Battalgazi'de dört yüz, beş yüz, altı yüz ikinci etapları da var. Bine kadar çıkaracağız orayı inşallah. Pötürge'de dört yüz, Doğanşehir'de beş, e, Darende'de beş yüz, Akçadağ'da beş yüz kişilik tekstil kentler inşa ediyoruz. Bu ne demek? Fabrikaları kuruyoruz. Yatırımcılara diyoruz ki gelin burada makinalarınızı kurun. Servis ücreti ödemeden gençler gelsin, orada iş bulsun, çalışsın. Hem siz kazanın hem ilçem kazansın. Yeşilyurt'ta birinci organize sanayi bin beş yüz kişilik kuruyoruz. Ve en kısa zamanda tekstil kent projemiz en fazla bir sene içinde, seneye bu zamanlar üç bin kişilik evlatlarımız, kadınlarımız, e, tekstil kentte çalışmaya başlayacaklar. Doğalgazımız şehrimize geldi. Şimdi Battalgazi'de, Yeşilyurt'ta, Darende'de, Doğanşehir'de doğalgazlarımız var. Şimdi iki ilçemiz için daha uğraşıyoruz. Bir Hekimhan, iki Kuluncak. Diğer ilçelerimizi de hepsini seneler bazlı yatırım programına aldırdık. Ama benim özellikle Enerji Bakanımı ve E P D K Başkanımı ziyaretimde tüm ilçelerimizin doğalgaza kavuşması için taleplerimizi ilettik. Ve biz iktidara geldiğimizde sene iki bin iki, Türkiye'de sadece altı tane ilde doğalgaz vardı. Şu an Malatya'nın altı ilçesinde doğalgaz var. Recep Tayyip Erdoğan'ın Allah razı olsun, kıymetli esnaf kardeşlerim, elli bin T L sıfır faizli destek kredilerini size verdik. Sonrasında bu yetmiyor dediniz, üzerine yirmi beş bin lira alamayan esnafımız için tekrar destekler verdik. Arkasından pandemi geldi ve sosyal koruma destekleriyle, kalkanlarıyla sizlere destek verdik. Bu yeter mi dedik, yetmez.
TESKOMB aracılığıyla Malatya'da üç bin iki yüz yetmiş beş esnafımıza yüz elli sekiz milyonluk faizsiz kredi verildi. Doğrudan Halk Bankası aracılığıyla faizsiz kredi kullanan esnaf sayısı dört bin kırk beş kişi, iki bin iki yüz iki milyon faizsiz kredi kullandı. Halkbank ve kooperatiflerimiz aracılığıyla toplamda Malatya'da tam yedi bin üç yüz yirmi esnafımıza üç yüz altmış milyon sıfır faizsiz kredi kullandırdık.